Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir anımı anlatmak istiyorum. Bu anı UFO'da geçen bir olaydı. Bunu birçok arkadaş bize bunu anlatır mısınız diye söylüyordu. Arkadaşlar, size daha önce de defalarca söylediğim gibi bazı anılarımı gerçekten anlatayım mı anlatmayayım mı diye kararsızlıkta kalıyorum. Sebebi belki hazır olmamak ya da acaba nasıl tepki çeker vesaire bilmemek. Yani çeşitli sebepleri var. Ama birçok arkadaşınız mesaj yazdı ve lütfen UFO'da geçen olayı bize anlatır mısınız diye söyledi. Arkadaşlar, farklı şekillerde ben birkaç kez UFO gördüm. UFO gördüm. UFO'nun içine de 3 kere ben içlerine girdim. Şimdi bugün bir tanesini anlatacağım. O ilk hatırladığım ve hala gözümün önünden gitmeyen bir olay. Şimdi benim bir abimiz vardı mahallede. Onunla bu konuları konuşurduk. Onunla bir gün oturup sohbet ederken akşama doğru, yani bir yaz günüydü ve 20'li yaşlarımın içindeydim. Şöyle biz hep konuşurduk. Ya işte Hüseyin abi, bize hep şunu söylüyorlar. İşte dünyada şöyle davranın, böyle davranın, şu şekilde hareket edin. Yani yok uçan daireden şöyle bir mesaj aldım. Yok işte bedensiz varlıklardan şöyle bilgiler aldık. İşte benim rehber varlığım var, bana şunu söyledi, bunu söyledi vesaire gibi. Hani bu konular bize, size belki yabancı gelebilir ama çeşitli kişiler kendilerini medyum olarak gösteriyorlar ve diyorlar ki biz ruhsal alemden bilgiler alıyoruz. İşte bizim rehberimiz şu varlık bize şunu söyledi. İşte biz uçan daireye çekildik. Uçan dairede işte şu komutan bize şunları söyledi. Şöyle yapın, böyle yapın. İşte dünyayı şöyle kurtarın. Kendinizi şöyle kurtarın vesaire diye. Ya diyorum bunlar bize sürekli bu önerilerde bulunuyorlar. Hep böyle bize şunu yapın, bunu yapın, şunu yapın, bunu yapın. Ya be arkadaşım, Allah için madem öyle buyurun yeryüzüne siz inin. Yeryüzündeki yaşamı bizzat siz yaşayın. Bakın nasıl yapıyorsunuz ya, bize yaşayarak bunu gösterin diye sitemde etmiştim. Yani ahkam kesmek kolay. Gökyüzündesin, huzur içindesin ya da astral alemdesin. İşte dünyadakilere şöyle yapın, böyle yapın, işte şöyle yaparsanız böyle olur vesaire gibi. Sadece hep böyle öğüt vermek, hep nasihat vermek, hep böyle yani rehberlik yaptıklarını varsaymak. Tabii bu rehberlik çok değerli, doğru bilgiler olduğu zaman o rehberlik çok değerlidir. Onlara şey yaparsak, uyarsak, gerçekten onları doğru anlarsak Biz ruhsal olarak gelişiriz. Ben ona bir şey demiyorum. Ama yani nerede, hangi, ne zaman, o zamanlar hangi kitapta okusak hep bize öğüt. Şöyle yapın, böyle yapın, şöyle yapın, böyle yapın. Ben de sitem ediyordum. Ya arkadaş gökyüzündesiniz, buyurun yeryüzüne inin. Ya da o uçan daireden gelin yeryüzüne. İnin o uçan daireden. Bizimle birlikte hayatı yaşayın. Bakayım nasıl yaşıyorsunuz yani. Bir görelim ya. Bakın ondan sonra bize bu öğütleri verecek misiniz, vermeyecek misiniz gibi sitem etmiştim. Ben ve neyse biraz daha sohbet etmiştik. Ve eve geldim. Dama çıktım. Ben o zamanlar damda yatıyordum. Bir baktım sabaha doğru arkadaşlar, bu genelde 3'ten sonra 3 ile 4 o civarda olan olaylar. Bir baktım böyle uyandım ama tam uyanmadım. Böyle gözlerimi tam şey yapamıyorum, gözlerim açık. Birden bir gözümün önünde bir aydınlanma oldu. Baktım iki tane varlık geldi. Şadan seni almaya geldik. Nereye? İşte yerim merkezimize bir şey söylediler yani o zamanlar. Tamam gidelim dedim. Ben de o sanki dünden hazırım gibi ben de gidelim dedim. Yani çıktım, bir baktım bir uçan daire. Karşımızda bir uçan daire duruyor. Uçan daire konmuş yani bir yerde sabit duruyor arkadaşlar. Onun bir merdiveni vardı. Uçan daire de daireseldi arkadaşlar yani. Hani daire diyorlar ya, gerçekten öyle bir şeydi. Yalnız şöyle alt tarafında sanki böyle bir kemer vardı. Böyle dört bir tarafında. Ondan sonra bir kubbemsi bir yapısı vardı. Arkadaşlar sanırım 3 basamaklı bir merdiven hatırladığım kadarıyla o merdivenlerden içeri girdiğimizi hatırlıyorum. İçeri girdiğimizde benden daha uzun bir arkadaş vardı, erkek, üniforma gibi giyinmişti ve biz normal insanlara benziyordu. Hoş geldin, hoş bulduk. İşte selamlaştık, hatır sorduk falan. Ondan sonra ya diyor sen gündüz bizim için neler söylüyordun? Nasıl yani? Dedim gündüz sen bizim için bir şeyler söylüyordun. Evet dedim, söylüyordum. Ya sen diyor cana yakın diyor, samimi bir insan olmasan <laughs> diyor biz seninle uğraşacaktık ama diyor çok içten ve samimi söylüyordun. Ve biz seni hep küçüklükten beri gözlemliyoruz, takibimizdesin. Hep böyle bir şeylerin çabası içindesin. İyi niyetle birçok şeyler yapıyorsun. Onun için hiçbir şey yapmadık yani. Ama şunu bil diyor, her şeyi biz dünyada var olan her şeyi görebiliyoruz. İstediğimiz her şeyi görebiliyoruz. Ve bunu işte o zaman sohbet ettiler ve baktım ki orada oturan o Uçan dairenin içinde böyle dairesel olarak oturma yerleri var. Tahmini olarak o uzun boylu kişinin dışında şu an net olarak hatırlamıyorum ama ya 4 ya 5 kişi vardı. İçlerinden biri sanırım kadındı ve bana dedi ki bak gel dedi, bilgisayar bu buradan sana göstereceğim dedi. Beni bir yere götürdü. O oturan arkadaşlardan birinin yanına götürdü. Bak dedi, nereyi görmek istiyoruz dünyada dedi ve orada o ekranda her şeyi gösterdi. Ve nasıl yaptığını bütün dedi, biz görüntüyü de sesi de her şeyi alıyoruz dedi. Yani sen de öyle şey yaptığın zaman biz hemen senin ne konuştuğunu her şeyi kayıt altına aldık ve seni buraya alıp gerçekleri göstermek istedik. Ve ben gerçekten o gün çok <laughs> yerin dibine girmiştim derler ya arkadaşlar. <laughs> Gerçekten şaşırdım, kaldım, onlara teşekkür ettim ve vedalaşıp tekrar bedenime geri getirdiler. Ve yani bu nasıl oluyor arkadaşlar onu bilemiyorum. Yani bunu uçan dairedeki diğer anımı da anlattığımda çok ilginç bir olay oluyor arkadaşlar. Bu uçan dairelere alınma, alıkonma olaylarını belki biraz daha aralayacağız arkadaşlar. Şimdilik hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.